Hoş geldiniz. Bugünlerle birlikte yine online kafa topu oynayacağız. Online kafa topu bildiğiniz gibi bilişimin bir oyun. Ben bir hack demeyeyim de bir arkadaşım söyledi. Promosyon diye bir şey varmış galiba. Söylemiş vardı. Minecraft varmış. Minecraft 2 varmış bir de, onu deneyelim mi? Oluyor mu? Kesin dolmuştur da. Bir deneyelim. 5000 demişlerdi. Promosyon kodunun kullanım limiti dolmuş. Arkadaşlar bir maça girelim. Kusura bakmayın, bugün biraz geç açacağım video. Geç attım daha doğrusu. Şu an yeni video çekiyorum. Bunun size ulaştığında saat 9'u yok falandır arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada saatleri belirledim. Eğer gün içinde bir hani hastalıktır, bir yere gitmem gerekir. Eğer gitmezsem videoyu ya 12, hani günde 2 video atacağım için ya 12'de ya da 6'da bir video atacağım. Hani bir şey olmazsa atacağım Allah'ın izniyle. Olursa yapacak bir şey yok. Arkadaşlar birinci arkadaşlık isteğimi galiba kabul etmedi. Anlamadım. Neyse. Oha, çok lag var ya. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Kafam nerede benim? Of, bu lagla oynayamayız. Neyse arkadaşlar. Minecraft mı oynasak ya? Yeni server açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Minecraft oynayalım mı ya? Neden olmasın aslında, Minecraft oynayabiliriz. Neyse arkadaşlar şunu bir bitirelim. Ondan sonra sizlerle birlikte bir Minecraft oynarız. Minecraft'ta arkadaşlar 14.1 çıkmış. Satın almayı düşünmüyorum değil. Çünkü 13.1 arkadaşım satın aldım demişti ama APK'ymış arkadaşlar. Bugün görüştüm, öğrendim. APK indirmiş. İnşallah 14.1'de satın alabilirim. Hani gerçi o satın alınmıyor galiba. Sadece Minecraft alınınca sanki o da geliyor. Arkadaşlar şu Minecraft'ta bir at gelse ya. At zırhı falan yaparız. Diamond falan da filan da. Yani depo falan filan önemli. Bu niye dondu be? Heh, çok şükür. Bilerek atmadım arkadaşlar. Hani ondan sonra niye bu bile yapıyor falan filan denmesin. Nayo Nazon Yılmaz. Arkadaşlar Ahmet Aga diye bir kanal varmış. Gördüm. Galiba Ahmet Aga. Evet Ahmet Aga. Bir Egg Wars videosu izledim. Arkadaşlar çok küfür ediyor ya Ahmet Aga. Yani inşallah biz de öyle olmayız. Yeterince hani ben zaten öyle çok küfür etmem. Gerizekalı, aptal, salak, mal gibi derim. Oha yuh. Lan falan filan. Hani onun haricinde o kadar kötü şeyler, kötü küfürler etmem. Onu söyleyeyim. Atmayacağım abi. Sen bir iyileş. Heh, iyileşti. Kendi kaleme gidiyor.
Yok mu? Hadi ya. Alat ya, boşver. Arkadaşlar yani hemen geçelim isterseniz. Kazandık mı bakalım. Ya şu sömestr tatilinin de bitmesi istemiyorum arkadaşlar. Çünkü iki kat para veriyor. Ben size yeni şeyimi gösterdim. Görmüşsünüzdür zaten de. 650 iyi para. Arkadaşlar biraz önce 23 binim vardı. 10 bin 10 bine gire gire yenildim. Kusura bakmayın bunun içinde. Bakın arkadaşlar, yeni skinim marketten aldım. Abi gözlüğü çok sevdim ya. Arkadaşlar normalde karar veremedim. Ya bunu alacaktım. Ya bunu alacaktım ya bunu alacaktım. Bir arkadaşıma söyledim. Şunu al dedi. Diğer arkadaşıma söyledim. Şunu niye almıyorsun ki dedi. 23 binim olunca uyumlu olmuyor dedim. O zaman bunu al dedi. Ben de bunu aldım. Satayım mı? Satmayayım mı? Böyle arkadaşlar ben hemen bir Minecraft'ı açıp geleyim. Görüşürüz. Arkadaşlar kusura bakmayın, hemen bir Minecraft açtım. Arkadaşlar skinimi değiştireceğim. Buradan belli oluyor zaten, hani her şey var. Neyi alsak ya? Custom. İnek kafa. Enderman'ı alayım. Enderman güzel, eğer hani yeni skin falan filan atarsanız olabilir. Hemen Survival'da bir mod açıyorum arkadaşlar. Verimsiz. Ya şu sarıları istemiyorum ya. Hemen taş falan toplamamız lazım. O inekler. Buraya hemen ben bir ev yaparım. Koyun bulmamız lazım. Seni bir satalım ya. Değil mi? Şöyle hop. Bu ağaç da değişik bir ağaç. Arkadaşlar aslında ben bunu haricide mi yapsam? Neyse ya, şimdi yapalım evimizi. Hani sonradan. Olmazsa ben video harici bir şeyler yapmaya çalışırım. Bunda güzel planlar var şu an. Ama işte o eve yapamam. Hani aslında yapabilirim. Ama işte haricide yapmam lazım. Hani uzun sürer video. Video bir 50-60 dakika rahat sürer. 1 saat falan. O yüzden video harici ben bu evi bitiririm. Böyle taklaya getirmeyelim de. Arkadaşlar bir de korkunç bir şey var. Sizlere danışmak istiyorum.
Şimdi benim YouTube'la herhangi bir bağım yok. Kanalımı yeni açtım. Hani eski bir kanalım vardı ama YouTube hani hackerlar mı bilmiyorum. Çalındı. O yüzden hani korkuyorum. Hani sizden ayrılmak gibi bir düşüncem yok aslında ama yani hani görüşemeyeceğim. Hani yeni kanal açmak zorunda kalacağım. Ama Facebook, hani Facebook'tan da bir şu an şey açma, hesap açmayı düşünüyorum. Bir hani hesap açarsam, hesap açıp hani oradan görebilirim. YouTube nasıl görüşeceğim? O var arkadaşlar. Hani YouTube'da görüşsem ne diyeceğim? Kanalım mı çalın? Kanalım çaldı. Bunun için neler yapılabilir falan diye ben ta İstanbul'a gidemem. Ben Kayseri'de yaşıyorum. Kayseri Talas'ta. Yani aslında küçük bir ev yapsam hani görüşemiyorum. Şu an küçük bir ev yapsak mı? Neyse. Hani görüşemeyeceğim için ya kanalda gidebilir. Kusura bakmayın. Evet. Maksat muhabbet. Allah. Ya niye ses çıkmıyor arkadaşlar ya, anlamadım. Arkadaşlar hileli modu ben bu şeyde asla kullanmayacağım. Hani genelde ben hileli şeyler de çekebiliyorum. Çekerim belki. Hani arkadaşlar bayağı bir creative mod oynamamız gerekli. Aslında onlar kafa topu nasıl silsek mi? Yok ya. Boşverin. Arkadaşlar bu biraz uzun video olabilir. Bir 20-30 dakika çekeceğim. İzlemezseniz de ne yapayım yani, sonunda bir şey diyeceğim ama ne diyeceğimi unuttum. İnek ne haber lan? Oha. Arkadaşlar çok lag oluyor ya. Bu video çekmeden önce hani ben Hunger Games oynadım. Sonra 14.1 gerekli falan filan diye beni oyundan çıkarttı. Çok hani video çekmeden önce lag yok, video başlayınca çok lag oldu. Baksanıza ineğe vuramıyorum. Heh, çok şükür öldü, geberdi bizim. Bir ev yapsak mı? Oyun gör. Kılıcımız yok ki. Neyle vuracağız? Elimizle vuracağız. Zaten vuruş. Bir. Hatta sayalım nasıl kafa sıktım. 2, 3, 4. 4'ü vuran. Ay, yiyecek halletsek. Of, çok var ya. Evet, bir de aynı öyle arkadaşlar. Başımda oynadım. Sevdim aslında. Çok kötü bir oyun değil. Ama çok var evet. Bak ama vuramadım. Duramadım. Sniper çıktı. Yelek çıktı. Onun da videosunu çekmedim ya. Çekseydim verdik arkadaşıma. Öyle. Adamı sniper'ı aldım ama vuramadım. Ne biliyor musunuz? Vuramadım ya. Bildiğim vuramadım abi. Saçmalığa bak. Nereye evimizi kursak? Ya bak görüyor musunuz arkadaşlar? Dokunmuyorum şu an.
Ya salaklık ya. Dur o. Yapalım mı? Ya da ağaç yapalım. Arkadaşlar bu arada pop müzik. Arkadaşlar bu arada 3 ay 3 ay tatilde, 3 yıl mı neyse tatilde Ankara'ya gideceğim. Video atamayabilirim. Orada internet olmayacak. Video yapılarsam belki atabileceğim. Atamazsam kusura bakmayın. Şimdiden haberini vereyim. Çok mu ilerledik ya? Aa, sahil kenarında mı yapsam? Arkadaşlar zaten sonra düzenli için. Arkadaşlar burada kalalım mı? Ne dersiniz? Şuraya bir chest yapalım. Burada kalalım. Arkadaşlar eğer hileli modda bir şeyler isterseniz bana belirtin. Taş falan tutmamız lazım lan. Hani bir şeyler isterseniz bana belirtmeyi unutmayın. Ev yapacağım bir sonraki bölümde. Evimiz hazır olur. Şimdi hani uzun sürer. Bir akımla falan var. Onun için yani uzun sürer. 50-60 dakikalık video olmasını da istemiyorum. O yüzden hem online kafa topu oynadık bugün, hem Minecraft oynadık. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Önceki videomun 3 beğeni gelmiş, hepinizden teşekkür ederim. Bu kadar. Hoşça kalın. Yani bu videonun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.